Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım sitenin ismi arkadaşlar usdt.help arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücret tanıtımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası arkadaşlar sitenin kayıt olma ekranı. Açıklamaya bırakacağım davet linkini arkadaşlar. Siz de oraya tıklayarak benim referansımla, referans kodumla arkadaşlar siteye kayıt olabilirsiniz. Hadi hep birlikte siteye kayıt olun. Ben buraya gelip arkadaşlar bir hesap adımı, hesap numaramı girmek istiyorum. Gelip buraya arkadaşlar ben isim gireceğim. Mozart 23 yapıyorum arkadaşlar. Buraya gelip şifremi giriyorum. Buraya şifremin tekrarını giriyorum arkadaşlar. Buraya size vereceğim açıklama davet kodunu girebilirsiniz arkadaşlar. Buraya da yanında görmüş olduğunuz doğrulama kodunu giriyorum arkadaşlar. Ve registration dediğimiz siteye kayıt olmuş oluyorum arkadaşlar. Eğer daha önce siteye kayıt olduysam login kısmına tıklayarak oraya ismimi ve arkadaşlar şifremi girerek siteye giriş yapabilirim. Registration diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi siteye girişimiz başarılı arkadaşlar. Burada site hakkında bilgiler veriyor arkadaşlar. Burada minimum yatırabileceğiniz miktardan bahsediyor arkadaşlar. Burada davet arkadaşlar davet ederek alabileceğiniz ödüllerden bahsediyor arkadaşlar. Ve daha birçok şey hakkında arkadaşlar burada bir bilgi veriyor arkadaşlar. Burada da bir quick adres kısmı var. Buradan da kendileri iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Confirm diyorum ben ve bunu kapatıyorum. Burada arkadaşlar dil seçenekleri mevcut. Birçok dil seçeneği olduğunu görüyorsunuz. Ben buradan Türkçeyi seçiyorum arkadaşlar. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar size bizim daha demin karşınıza çıkan metnin aynısı var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi site hakkında birçok şey hakkında bilgiler veriyor arkadaşlar. Minimum yatırabileceğiniz miktardan ve arkadaşlar alabileceğiniz ödüllerden bahsediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Para yatırdıktan sonra da yapmanız gerekenlerden bahsediyor burada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar ulaşabileceğiniz Telegram kontak adresi buradan kendileriyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar bizim total bakiyemizin 5800 dolar olduğunu görüyorsunuz. Benim davet kodumla siteye kayıt olduğunuzda site size bu bakiye verir arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar uygulama butonları mevcut. Depozito kısmı siteye para yatırımı sağlıyor arkadaşlar. Depozito kısmına tıklıyorum ben. Eğer yatırım yapmak istiyorsak terfi hesabına aktar deyip bu adrese para transferini bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben temel hesabı para transferini bulmak istiyorum. O yüzden buraya geldim. İsterseniz QR kodu kullanarak, isterseniz buradan TRC20 adresini kopyalayarak da işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. En düşük 5 dolar yatırabiliyoruz. Haberiniz olsun. Ben adresimi kopyaladım arkadaşlar. Aşağıda belirttiği gibi eğer uzun zamandır hesabı aldığınız zaman lütfen bu sayfayı yenileyin diyor arkadaşlar. Buradan da bu bağlantıya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ben adresimi kopyaladım. Buradan cüzdanıma geliyorum. Send dedim. Buraya adresimi yapıştırıyorum arkadaşlar. Next dedim. Ben arkadaşlar dolar yatıracağım. Buraya gelip ben hepsini yatırmak istiyorum. Send dedim. Confirm dedim. Buraya gelip şifremi giriyorum.
Ve done dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemimiz şimdi gerçekleşiyor arkadaşlar. İşlemimizin gerçekleşmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz gerçekleşti. Ben siteye geri dönüyorum. Ve arkadaşlar yükleme tamamlandı diyorum arkadaşlar. Ve bakiyemin hesabıma gelmesini bekleyeceğim. Burada para transferi var, yani hesabımıza, kendi hesabımıza para çekme kısmı. Bunu en sona bırakacağım. Paylaş butonuna devam edelim. Burada arkadaşlar kontaklarınızı davet edin diyor arkadaşlar. Arkadaşınızı davet ederek sizden para ve ödül alabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir bağlantı adresi var. Buradan bağlantı adresimizi kopyalayabiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendi bağlantı adresimizi kopyalayıp arkadaşınız kendi bağlantı adresimizle siteyi kaydedersek, üye edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar takım kısmı var. Takım kısmında paylaş butonuna alakalı burada levelleri görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Birinci kısım sizin davet ettiğiniz arkadaşın oluşan kısım arkadaşlar. L2'de L1'in davet ettiği arkadaşın oluşan kısım arkadaşlar. L3'e L2'nin davet ettiği arkadaşın oluşan kısım arkadaşlar. Siz bu üçünden de komisyon alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada tarih ve miktarları görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buraya hesabımızdan çıkış yapmak için çıkış butonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar aşağıya inelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Basic hesabımızdaki ve Promotion yatırım hesabımızdaki bakiyeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada USDT milyoner olmak için katılın diyor, size detayları, ayrıntıları ticaret kısmında göstereceğim. Burada sitenin çalıştığı küresel ortakları görüntüleyebiliyorsunuz. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMint, Bitmain ve Binance olmak üzere 6 firma ile işbirliği içinde arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ticaret kısmına gelelim. Burada arkadaşlar DeFi teknolojisi çalışıyor arkadaşlar. Bulut ve bulut madenciliği ve DeFi teknolojisini bir arada kullanıyorlar arkadaşlar. Bu da size para kazandırtıyor. Burada arkadaşlar 24 saatlik günlük kazanç %6'ymış arkadaşlar. Ticaret kazancının hepsini de buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun tarihler arasındaki. Buradan tarihini seçip tarihleri seçebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada yatırım kısmı var ama dediğim gibi yatırım sahası değildir. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 günlük bir süreç arkadaşlar. Günlük faiz oranı %5 olduğunu, 7 günlük bir süreç günlük faiz oranı %5, %1,5 olduğunu, 30 günlük bir süreç arkadaşlar günlük faiz oranı %3 olduğunu, böyle 60 günlük, 90 günlük, 180 günlük, 360 günlük arkadaşlar yatırım ürünü mevcut. Burada arkadaşlar mesela bir tanesi tıklayalım. Burada ismini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Başlangıç miktarının 10 dolar olduğundan bahsediyor ve maksimum 10 dolar yatırabileceğinden bahsediyor arkadaşlar. 3 gün süreceğini ve günlük faiz oranı %5 olduğundan bahsediyor ve bir kere satın alabileceğinden bahsediyor arkadaşlar. Buraya miktarı girip burada sizin için hesaplıyor arkadaşlar. Buraya siteye giriş yaptığınız şifreniz gibi yatırımın katılması dediğinizde işleminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Yatırım yapmış oluyorsunuz. Burada arkadaşlar yatırım yaptığınız ürün ismini görüntüleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Paylaş kısmına geldiğimizde burada dediğim gibi isterseniz QR kodu kullanarak, isterseniz bağlantı adresini kopyalayarak da işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada benim kısmım var arkadaşlar. Burada toplam bakiyemizi görüntüleyebiliyorsunuz. Bu arada Yatırdığımız 5 dolar hesabımıza gelmiş arkadaşlar. Burada toplam bakiyemizi, siteye para yatırma çekme butonlarını, burada uygulamanın buton hizmetlerini görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. App kısmı arkadaşlar, siteyi mobil kullanmak için uygulama halinde indirmeniz için bir link var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar size nasıl para çekilir onu göstermek istiyorum. Para çekme kısmına tıklıyorum. Buraya geldiğimizde arkadaşlar burada temel hesap ve promosyon hesabımız var. Ben temel hesabı seçiyorum. Burada arkadaşlar kaçırma miktarımızı görüntüleyebiliyorsunuz. Bu ne kadar izin verirse o kadar günlük para çekebiliyoruz. Haberiniz olsun. Burada minimum çekimimiz miktarları görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip çekmesi miktarı görüyorum. Atıyorum arkadaşlar 0.7 dolar çekmek istiyorum. Buraya gelip cüzdan adresimi gireceğim arkadaşlar. Bu hesabı gelip bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Buraya siteye giriş yaptım. Şifremi giriyorum. Ve arkadaşlar submit dediğimde para çekme işlemim başarılı bir şekilde geçmiş oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.